Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi. İçimdeki sen hep kanar derin derin. Yine yazıyorum sayfalara adını. Bitmiyor içimdeki kin, öfke tadı. Geçmiyor kokun, tenin hala yanımda. Bir hastalık gibi çökmüş omuzlarıma. Nereye gittin, neden bu kadar zor? Bir adım atsak bin duvar var yolumda. Kimse bilmez, kimse duymaz içimi. Bir çit ördüm sana, gizledim gecemi. Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi. Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi. İçimdeki sen hep kanar derin derin. Yine yazıyorum sayfalara adını. Bitmiyor içimdeki kin, öfke tadı. Geçmiyor kokun, tenin hala yanımda. Bir hastalık gibi çökmüş omuzlarıma. Nereye gittin, neden bu kadar zor? Bir adım atsak bin duvar var yolumda. Kimse bilmez, kimse duymaz içimi. Bir çit ördüm sana, gizledim gecemi. Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi. Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi. İçimdeki sen hep kanar derin derin. Yine yazıyorum sayfalara adını. Bitmiyor içimdeki kin, öfke tadı. Geçmiyor kokun, tenin hala yanımda. Bir hastalık gibi çökmüş omuzlarıma. Nereye gittin, neden bu kadar zor? Bir adım atsak bin duvar var yolumda. Kimse bilmez, kimse duymaz içimi. Bir çit ördüm sana, gizledim gecemi. Atmasa yazarım, belki döner bu kader, gelirse yedi. Silerim seni defterden, günler geçse de aylar yıllar gibi.